Merhaba arkadaşlar, ben Defne. Bugün size mutfak setimi tanıtacağım. Bu, burada sos.
Önce bir dakika anneciğim, böyle mutfak setini göstereyim arkadaşlara.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar, Niloya'nın mutfak setine benziyor. Evet, şuradan başlayalım.
Sosumuz var.
Turşuları koyduğumuz yer galiba.
Domatesimiz var. Turşularımız var. Sosumuz var. Ve tuzumuz var. Karabiberimiz var.
Evet, bu neymiş?
Bu kadar. Mikrodalga fırın. Şuraya bir kapatalım.
Evet. Bu da mikrodalga fırın. İçinde ne var acaba?
İçin...
Aa,
Aa, içinde tavuk varmış.
tavuk varmış.
Kı.
Aa, burada da burada da neler varmış Defne?
Burada aletler var.
Aletler mi var?
Evet.
Tava, karıştırıcı, servis kaşığı, bıçak. Evet. Aa, bu bir ekmek kızartma makinesi. Öyle mi?
Bulaşık makinesi.
Evet, bu da bir bulaşık makinesi. İçine bulaşıklarımızı koyuyoruz.
Evet.
Buradan ayarlıyoruz. Şöyle ayarlıyoruz, değil mi?
Evet.
Ve çalıştırıyoruz. Aa, bunlar da neymiş böyle?
Bunlar mikserin kapağı.
Tuzluk biberlik olmasın onlar ve yağdanlık bence. Olabilir. Şimdi de şuna geçelim. Aa, çok güzelmiş. Tabaklarımızı koyduğumuz yer.
Açalım.
Çok güzel. Şöyle küçücük tabaklarımız var arkadaşlar. Bakın. Böyle küçücük tabaklarımız var. Çok güzel. Bunlar da bardaklar mı?
Evet.
Evet. Ay çok güzelmiş.
Bardaklar.
Aa, burada da lavabo var.
Lavaboyu şöyle bir gösterelim. Yakından inceleyelim şöyle.
İnceleyelim.
Yakından inceleyelim.
Bak burada kaşıklarımız var.
Benim ah. Evet. Bu, bu, bu kepçe, bu servis kaşığı, bu da, bu da bıçak.
Kepçeymiş o. Evet. Bıçak mı o?
Oo.
Hadi bakalım. Acaba lavabonun altındaki dolapta ne var?
Tepsi var.
Aa, tencereler varmış. Dört tane tencere.
Ve tepsi.
Ve bir tane tepsi varmış. Kahve bardağı gibi. Şöyle alabiliyorsun.
Evet.
Şöyle.
Evet.
Hmm, çok güzel kahveler yapılır bunda.
Evet. Çok güzel kahveler yapılır.
Hadi bakalım. Orayı kapat. Acaba şu dolapta neler var?
Hadi bakalım, bu dolap değil. Bu aspiratör.
Ne var?
Ben şuraya, ben şuraya bir açayım.
Aç bakalım.
Açıyorum.
Aa, çok güzel.
Şöyle bir inceleyelim.
Bakın burada reçellikler var galiba.
Şöyle yakından inceleyelim mi?
Ama bunu, ama o arkadaki şeyi ters koymuşlar bence. Arkadaki kağıt ters koyulmuş anneciğim.
Evet.
Evet.
Hepsi ters koyulmuş.
Şurada reçeller var. Burada ketçap, mayonez. Burada neler varmış?
İp.
Tersten çok göremiyorum. Kavanozlar var. Burada da burada da kavanozlar var galiba. Evet. Hadi bu dolabı kapatalım.
Tamam.
Sıra. Aa, bu neymiş böyle? Aspiratör mü?
Aspiratör.
Çok güzel.
Evet.
Aspiratörün de var. Aa, küçücük tencereler. Çok tatlılar. Bakın arkadaşlar, burada Defne'nin fırını ve ocağı var.
Ve
<gasps> Çok güzel. Bakalım bu ocakta neler varmış böyle.
burada
Aa, bir pasta. Bir pasta varmış içinde. Ben onu çok güzel görebiliyorum. Lezzetli görünüyor.
ve pizza.
Pizza mı?
Evet, pizza.
Bakalım şöyle. Evet, onun altında da pizza varmış arkadaşlar. Bakın. Çok güzel.
Evet, onun altında da pizza var.
Hadi kapat onu bakalım anneciğim.
Şimdi buzdolabına geçiyoruz.
Şimdi şuradaki dolaba geçelim. Acaba bu dolapta neler var?
Ben şuraya bir açayım.
Aç bakalım. Aa, tabak çanaklar var ve tencere var.
Ve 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 çaydanlık, fincanlar.
Çok güzel bir bölüm. Evet. Çok güzelmiş.
Şöyle yakından incelemek istiyorum. Yakından inceleyelim.
İşte bak.
Çok güzel.
Bardak, tencere, tabaklar ve bir çaydanlık.
Evet.
Aa, bu da bu, bir buzdolabı galiba. Çok güzel.
Şöyle yakından inceleyelim.
Bakın arkadaşlar, burada süt, süt. Gördünüz mü? Çok güzel.
Burada da limonata var gördüğünüz gibi. Burada gördüğünüz gibi çıkardım.
Çıkardın mı? Aa, düşüyordu bizim dolabımız ya.
Bakın.
Arkadaşlar, şunlar da limonatalar. Çok güzel.
Uuu.
Böyle dolaba koyuyoruz.
Onları aşağı koyabilir miyim?
Aşağı koy, istersen yukarı koy. Tamam. Çok güzel bir buzdolabı. Aa, buzdolabının içine, içine baksaydık. Aşağıda da bir
Buzluk var.
buzluk var. Evet. Şu buzdolabını inceleyebilir miyiz içini?
Evet.
Aç bakalım.
İnceleyebiliriz. Hop, diğer tarafını da ben açayım. Bakın arkadaşlar.
Aa, çok güzel.
Bu bizim sütümüz.
Bakın. Şişeler var, meyve suları bir sürü. Aa, meyve ve sebzeler görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel. Burada da meyve ve sebzeler, süt, reçeller. Burada da yine meyve suları var. Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere.
Anne göster.
Kendinize iyi bakın.
Merhaba arkadaşlar.